Merhaba çocuklar. İlkokul sayfama hoş geldiniz. Nasılsınız? Yine sizlere eğlenceli bir içerik hazırladık çocuklar. Evet, doğru okudunuz. Bugün uzunluklar masalını yazacağız sizle hep birlikte çocuklar. Uzunluk ölçülerini öğreneceğiz. Uzunlukları sıralamayı öğreneceğiz. Bu birinci hikayemiz. İkinci hikayemiz de gelecek. Bizi takip edin. Bugünkü konumuz uzunlukları karşılaştırma. Evet çocuklar, uzunlukları karşılaştıracağız. Bir şeyin uzunluğuyla diğer şeyin uzunluğunu birbirleriyle kıyaslayacağız. Varlıkların uzunluklarını karşılaştırırken daha uzundur ya da daha kısadır kelimelerini yazarız çocuklar. Bir varlığı diğer varlıkla karşılaştırırken o varlık diğerinden daha uzundur ya da daha kısadır deriz. Evet, şimdi bir örneğimiz gelecek çocuklar. O örneğimizi çok dikkatli izleyin. Evet, bir kalem ve bir silgi. Kalem yedi tane kare uzunluğunda ya da kutu uzunluğunda. Silgi üç tane kutu uzunluğunda. Size bir soru. Sizce hangisi uzun? Aferin size çocuklar. Örneğin aşağıdaki kalem yedi kutu uzunluğunda olduğu için üç kutu uzunluğundaki kalemden daha uzundur. Bu şekilde yazarız çocuklar. Daha uzundur ya da daha kısadır şeklinde yazarız. Hadi masalımızın içine girelim çocuklar. Çok merak ediyorum hangi maceraları yaşayacağız? Konumuz uzunlukları karşılaştırma ve eğlenceli masalımız başlasın. Örneklerimizi çözelim. İlk örneğimiz geldi. Hmm, ne de güzel renkli renkli kalemler çocuklar. Uzunlu kısalı, büyüklü küçüklü.
Evet çocuklar, lütfen bu resmi çok dikkatli bir şekilde inceleyin. Aralarındaki büyüklük küçüklük ilişkilerini çok dikkatli inceleyin. Hangisi uzun, hangisi kısa? İşte sorumuz. Aşağıdaki kalemlerin uzunluklarını karşılaştıralım. Cümlelerdeki boşluklara daha uzundur ya da daha kısadır kelimelerinden uygun olanları yazalım. Şimdi size sorular gelecek çocuklar. Bu sorulara daha uzundur ya da daha kısadır yazacağız. İşte ilk kelimemiz mor kalem yeşil kalemden daha nedir çocuklar? Bakın mor kaleme ve yeşil kaleme uzundur. Aferin çocuklar. Alkışlar size. Evet çocuklar, yeni sorumuz geliyor. Hazır mıyız? Süper. Mavi kalem turuncu kalemden daha, bakın yan yana duruyor ikisi de. Nedir çocuklar? Kısadır. Yine alkışlar size çocuklar. Mavi kalem turuncu kalemden daha kısadır. Yeni sorumuz geliyor. Eğlenceli değil mi? Kırmızı kalem mavi kalemden daha, kırmızıyla maviye bakın yan yana, kısadır değil mi? Kırmızı maviden daha kısadır. Yine alkışlar size. Bir soru daha geliyor sevgili çocuklar. Turuncu kalem mor kalemden daha, mor kalem en başta, turuncu kalem ortada. Nedir çocuklar? Uzundur. Değil mi? İlk söylediğimiz ikincisinden daha uzundur. Turuncu mordan uzundur. Alkışlar sizlere. Ben çok eğlendim. Bir soru daha çözelim. Pembe kalem yeşil kalemden daha, pembeyle yeşil bakın bitmiş. Aça aça bitirmişler. Nedir çocuklar? Uzundur. Bakın daha fazla kutu uzunluğunda. Daha fazla kare uzunluğunda çocuklar. Daha uzundur değil mi? E hadi bir tane daha çözelim.
Yeni sorumuz gelsin. Evet, iki tane mum geldi çocuklar. Bir tane turuncu mum, bir tane yeşil mum. Acaba nasıl bir soru gelecek? Resmi çok dikkatli bir şekilde inceleyelim. İşte sorumuz. Aşağıdaki mumlardan uzun olanı işaretleyelim. Hangisi uzun çocuklar? Süpersiniz. Vallahi de bildiniz. Aferin size. Tabii ki yeşil mum daha uzun değil mi? O daha bitmemiş. Ama eriye eriye azalacak. Yeşil mumu işaretleyelim. Alkışlar hepinize çocuklar. Evet, bir soru daha geliyor gibi. Hmm, iki tane merdiven. Birisinde üç basamak var, birisinde beş basamak var. Basamakların arasındaki mesafeler eşit aralıkta çocuklar. Buradan da bulabilirsiniz. Zaten gözlerimizle de görüyoruz. Resmi dikkatlice inceledik. Siz de incelediniz. Eminim ki hemen cevabı buldunuz. Aşağıdaki merdivenlerden uzun olanını işaretleyelim. Evet çocuklar, hangisi uzun? Sağdaki merdiven mi, soldaki merdiven mi? Tabii ki soldaki değil mi? O zaman soldaki merdivenin kutucuğunu kalemimizle işaretleyelim. Nasıl güzel işaretledim mi? Evet, bildiğiniz için bütün alkışlar size. Evet, yeni bir soru daha geliyor. Hmm, mor çiçekler. Birisi küçük, birisi büyük. Ama biz daha uzundur ya da daha kısadır şeklinde sınıflandıracağız. Evet, çok iyi inceleyelim çocuklar resimleri. Sizce bu resimlerden hangisi çocuklar daha kısadır? Evet, sorumuz gelecek. Aşağıdaki çiçeklerden kısa olanı işaretleyeceğiz. Evet. Hangisi kısa çocuklar? Sağdaki çiçek mi? Soldaki çiçek mi?
Evet, bildiniz. Tabii ki sağdaki çiçek. Kırmızı kalemimle işaretliyorum ve alkışlarımı size yolluyorum. Süpersiniz canlarım. Devam ediyoruz. Yeni bir soru daha geldi. Hmm, neymiş bu çocuklar? Çivi değil mi bunlar? Aman dikkat edelim, çivilerle oynamayalım. Elimize batar sonra. Evet, resmi çok dikkatli inceleyelim. İki tane çivi görüyoruz çocuklar. Bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. İkisini birbiriyle karşılaştırmamız isteniyor. Evet çocuklar. Sizce aşağıdaki çivilerden kısa olanı hangisidir? İşaretleyelim. Sağdaki çivim, çivimi, soldaki çivimi. Süpersiniz. Tabii ki soldaki çivi daha kısadır değil mi? O zaman yine kırmızı kalemimizle işaretleyelim. Kocaman alkışları hepinize gönderiyorum çalışkan arılar. Evet, sanki değişik bir soru gelecek bu sefer. Hmm, sıralama, boy sıralaması. Resmi çok dikkatli inceleyelim çocuklar. Bir bebek, bir genç, bir yetişkin bayan, bir tane de yaşlı bayan. Bunlar boy sıralamasına göre sıralanmış değil mi? Bize o baştaki sanki kızın yerini soruyor değil mi çocuklar? Pembe elbiseli kızın boy sıralamasındaki yerini işaretleyelim. Neresi çocuklar? Buldunuz mu? Nereye koyacağım? Bebeğin önüne mi? Genç kızın önüne mi? Yine pembe elbiseli. Evet, genç kadının önüne mi çocuklar? Hemen yerleştirelim. Evet, bildik. Bebeğin önüne değil mi? Boy sıralamasına göre koyduğumuzda yeri orasıdır. Hadi altındaki kutucuğu da kırmızı kalemimizle işaretleyelim. Bakın bu sefer işaretimi değiştirdim. Bütün güzel alkışlar size. Aferin. Evet çocuklar. Güzel bir soru daha geldi. Evet. Bu mor tişörtlü çocuk nereye yerleşecek sizce çocuklar? Yine bir boy sıralaması var. Bakın bir bebek var, bir çocuk var sizler gibi, bir yetişkin insan var, bir de yaşlı dedemiz var. Aşağıdaki kişinin boy sıralamasındaki yeri neresidir?
Resmi çok dikkatli bir şekilde inceleyelim sevgili çocuklar. Neresidir? Buldunuz mu? Aferin size. Çok güzel. Neresi söyleyin bakalım. Evet, doğru bildiniz. Yaşlı dedemizin arkası, yeşil tişörtlü amcamızın önünde çocuklar. Hemen işaretimizi koyalım ve tüm alkışlar sizlere sevgili çocuklar. Dersimiz çocuklar burada sona erdi. Bizi dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Masalımızı birlikte yazdık, uzunluklar masalımızı. Merak etmeyin, ikincisi de gelecek yeni bir konuyla. Lütfen aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve yine aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşça kalın. İlkokul sayfama hoş geldiniz. İlkokul sayfamda neler mi var? Haydi o zaman öğrenelim. Animasyonlu harika dersler var. Çok seveceksiniz. Çok seveceğin çizgi filmli dersler var. Matematik hiç bu kadar kolay olmamıştı. Konuları senin anlayacağın şekilde anlatıyoruz. Sonrasında interaktif testlerle kalıcı öğrenmeyi sağlıyoruz. İlkokul sayfamda hem eğlenecek hem öğreneceksin. Masallar dinleyecek, farklı dünyalara hep birlikte yelken açacağız. O zaman bekleme. Abone ol butonuna tıklayarak abone ol. Videolarımızı beğen, paylaş. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.
Lütfen kanalımıza abone olarak bizleri destekleyiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz.